Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Emir arkadaşımızla ka- ön kaldırma vlog yapıyoruz.
Tek tek
Geçelim.
Evet, ben şimdi Süleyman'ın puanlayacağım tekerini, ona göre yarışma. Geliyor geliyor geliyor, düştü. Ama ikinci şansı daha var. İkinci şansını deneyecek.
Bir.
Şimdi ikinci şansını deniyor. Arkada çocuklar var. Aa.
Şimdi Emir arkadaş puanları hakkında
Şimdi Emir geliyor. Şimdi Süleyman altı verdim. Emir birinci denemesi nasıl kötü oldu. Orada Süleyman'ın puanı altı. Biraz değişik bir tekerdi. Neyse, Emir ikinci şansını deniyor. Gel Emir. Emir. Tamam, ikinize de bir şans vereceğim.
Tamam.
Tamam, sen de Emir Emir ilk şey yapsın.
Git.
Evet, Emir üçüncü şansını deniyor. Hadi yap.
Sayılır mı?
Tamam, hadi olsun. Drift'i de koydu. Şimdi Sülo ikinci şansını deniyor. Gidiyor.
Bakalım yapabilecek mi? Kameraman göstereceğim bu arada.
Tamam.
Ünlü birisi.
Ne? Kaymak mı?
Drift atmak.
Ha tamam. Kaldır. Wow. Üçüncü şansta gitti Süleyman.
Evet, puanı söyle bakalım. Geç Sülo gel.
Süleyman'a puanım on üzerinden altı. Söylemiştim zaten.
Altı.
Emir de hafif kaldırdı.
Devam ettiremedik be.
Burayı şimdi çok ufak bir farkla Emir aldı. altı buçuk veriyorum Emir'e de.
Nasıl?
altı buçuk buçuk puanla Emir aldı arkadaşlar.
Hayır. Ne için?
Biraz daha uzun yaptı ve düşmedi en sonunda. En azından kötü olsa bile.
Hı.
O yüzden böyleydi. Kapanışı siz yapın, ben yapmayacağım.
Gel.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bugün de böyle video çektik. Yorumları açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri açmayı unutmayın.
Bildirimleri de açın.
Hepinizi çok seviyoruz.
Sen gözük.
Goodbye.
Görüşürüz. El sallayın.
Görüşürüz.